Evet, Burhanettin Bey, bu arada tabii ki seçimlerin de muhasebesi yapılırken biliyorsunuz birçok faktör, elbette ekonomik faktörler de dile getiriliyor ama bir de Suriyeliler meselesi var. Yani vergi ödememeleri, ucuz iş, iş gücüyle sigortasız çalışıyor olmaları, vatandaşlık da cabası. Hal böyleyken sizin de çok önemli dikkat çektiğiniz bir mesele vardı. Suriyelilere ilaçların bedelsiz olması hususunda siz anlattınız. Telefonlar geliyor, ulaşamıyoruz ya da işte ilaçla ilgili sıkıntılar yaşıyoruz diye ama Suriyeliler acaba bu kadar sıkıntıyı yaşıyor mu? Şöyle bir veri okudum. Burhanettin Bey, yanlışsam düzeltin lütfen. Suriyelilere bedava ilaç yardımına harcanan toplam para yine Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşlarının sırtında yük elbette. Yıllık bir milyar beş yüz yirmi dört milyon liraymış. Buna dair böyle bir veri de okudum. Bu veri doğru mudur? Ve bu kadar yükü niye Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşları yüklenmek zorunda? Kendi dertlerine daha çare bulamazken. İlaçlar neden Suriyelilere bedelsiz? Neden böyle bir sistem var? Ve nasıl işliyor tabii?
Şimdi o, o rakamı ve reçete sayısına ilişkin bir basın açıklaması, yani bir basın metni geçmiştim ve doğal olarak da bu, bu basın metnini e, Sosyal Güvenlik Kurumu'na soru olarak da sorduk. Yani bazı bilgileri kurumdan alıp aktarmak durumundayız.
Evet.
Yani sonuçta bizim hizmetimiz her ne kadar muhalefet olsak da sonuçta doğruları kamuoyuna aktarmamız gerekiyor.
Tabii.
Ama tabii karşımızda kapı duvar. Bu tür sorularımıza cevap vermedikleri için ben bu reçete kalemlerinin ödeme yerleri, kontrol yerlerinden aldığım rakamlarla bu sonucu çıkartmıştım. Burada temel mesele şu. Şu anda ilaç piyasada yok, eksik. Yani beşte bir ilaçla beş kalem ilacın bir tanesini bulmakta vatandaş zorluk çekiyor. Her ilacı bir tek eczaneden alamıyor.
Zorlanıyor. Tabii.
Ee, iki, maliyetler çok artmış durumda. Tümüyle dövize bağlı, döviz artmış durumda. Fiyatlar alabildiğine yükseliyor. Sadece son zam yüzde otuz. Haliyle vatandaşın cebinden ödediği pay da artıyor. Emekli şöyle bir şikayette bulunuyor. Maaşımız katılım paylarıyla eriyor diyor. Yani bir vatandaş eczaneye geldiğinde neredeyse ilacın yarısını e, eczaneye öder hale gelmiş durumda. Yok katılım payı, yok ilaç fiyat farkı, yok muayene ücreti diye sürekli para ödüyor. Ve bu rakam sürekli artıyor. Artık insanların e, maaşında ciddi bir tutar haline gelmiş durumda. Şimdi böyle olunca da diyorsunuz ki bu ilaç sarfiyatı fazla. E, e, tamam bu, burada bir düzenleme yapmak gerekiyor falan. E, ne bileyim işte çeşitli yöntemler bulmak lazım. Yani e, Sağlık Bakanı'na sorsanız ya siz niye zam vermiyorsunuz? E ben vatandaşıma ucuz ilaç vermek istiyorum. Yani sonuçta kurumun bütçesini korumaya çalışıyorum diyor.
Tabii.
Ama aynı bakanlık Suriyelilere katılım payı alıyor. Yani siz bir Suriyeliyseniz, Suriye vatandaşıysanız Eczaneye gittiğinizde, anlaşmalı eczaneye gittiğinizde bir lira bedel ödemeden ilaçlarınızı alabiliyorsunuz. Şimdi ben de diyorum ki ya bunu niye yapıyorsunuz?
Neden?
Şimdi sığınmacı dediğiniz tabir nedir? Ülkesinde bir zorluk yaşar, savaş vardır, bir soykırım vardır. Gelir sana sığınır, sen de kapılarını açarsın. Bundan daha doğal bir şey yok.
Tabii.
Yapmamak mümkün değil. Doğru da değil, insani de değil. Ama siz onu ne yaparsınız? Bir kampa alırsınız ya da bir koruma yerine alırsınız. Ve orada doğal olarak gelir olmadığı için her türlü yardımda bulunursunuz. Barınma sorununu halledersiniz, e, yemek sorununu halledersiniz, ilacını halledersiniz, hekimini halledersiniz. Ama Suriyeli vatandaş, işte ben Adana'dayım, Adana'da herhangi bir e, sağlık birimine gidebiliyor ve herhangi anlaşmalı bir eczaneden de bu ilaçları alabiliyor. Ve senin benim gibi de bir yerlerde çalışıyor. Ben de diyorum ki ya bu arkadaşlarımız Türkiye'de her türlü olanaktan faydalanıyor. İş yeri açmış, e,
Evet. Tabii. Vergi ödemiyor.
vergi ödemiyor. Bunun yanında e, işte bir, bir yerde çalışıyor. E, geliri de var. Bu niye katılım payı ödemiyor? Yani benden farkı ne? Ya da o diğer vatandaşlarımızdan farkı ne? Hayır, ekonomimiz çok iyi. Vatandaş da ödediği katılım paylarından rahatsızlık duymuyor ya da katılım payı kaldırılmış olsa, ilaç fiyat farkı diye bir kavram olmazsa ve bu arada da Suriyeli vatandaşlarımıza da bu ilaçları veriyorsa verelim. Yani bunda bir, bir sıkıntı yok ki, ama siz bu kadar sıkıntı çekiyorsunuz. Her türlü tedbir alıyorsunuz. O aldığınız tedbirlerde ilaç firmalarını vatandaşı ilaçsız bırakarak disipline etmeye çalışıyorsunuz. Şimdi bu kadar çok baskı yaptığınızda, bu kadar çok engel koyduğunuzda, vatandaşın ilaca ulaşmasına engel koyduğunuz bir dönemde Suriyeliler gidip rahatlıkla katılım payı ödemeden ilaç alıyorsa bu haksızlık, bu adaletsizlik. Bunu ifade etmeye çalıştım ve rakamları da e, ortaya söylemiştik zaten.
Paylaştınız.